Son zamanlarda keşfette karşıma çıkan kuyruk yağı kremi yapımının gerçeğini ben paylaşayım sizlerle arkadaşlar. İstediğiniz miktarda koyun kuyruğunu ince ince doğrayın. Doğradığınız kuyrukları uygun bir kavanoza alın. İsterseniz içerisine beş on adet de karanfil ekleyebilirsiniz, kokusunu alsın diye. Bir tencerede kaynayan suya kavanozu koyup tencerenin kapağını kapatın. iki saate yakın kaynayıp erimesini bekleyin. Eriyen kuyruk yağını uygun bir kaba sonra kullanın. Özellikle eklem ağrılarında kullanacaksanız ağrıyan yere sürüp üzerine de kirli yün sarmanız lazım.